Bakalım buna.
Birincilikle bitirdim.
O sırada bir dakika ben şu yana haberleri de açayım da yeni bir şey olursa sizi haberdar edeyim ya.
Üniversitede ilk beş yüze girdim. Sonunda hayal ettiğim mesleği yapıyorum artık. Bir günüm nasıl geçiyor? Her sabah uyanırım. Green card, green card ne sikim varsa başvururum. Ondan sonra işe gitmek için hazırlanırım. Ne olur ne olmaz.
Senin gibi doktorun. Güzel, güzel. Bayağı geliştirdin kendini ha.
Eyvallah abi, sağ olasın. Şahin abi bizim kapıcı.
Bunlar kim? Sen dövmeye mi gelmişler?
Yok ya, çekim yapıyorlar.
Ha. Oğlum beyaz önlüğü falan böyle gezme. Siyah poşete koy ya.
Hayır.
Sonra niye dövdüler?
Hayır hayır, çekim yapıyorlar ondan.
Ha tamam. Hadi sen bil.
Gelin gelin. Ama o şekilde kurşun girerse hasta kurtulmaz ki. İki milim değil beş milim lazım ya. Ya lateral için yapacak bir şey yok. Önemli olan toraks bölgesi. Tamam neyse hadi görüşürüz. Yok ya, çelik yelek sipariş etmiştim. Small gelmişti. Ben oversize giyiyorum ya. Large söyledim. Allah'tan evle iş arasında çok fazla mesafe yok.
<laughs> Çok acı ya gerçekten.
Bir de trafik çeksem
Bir konu biti bak yani bir tarafta bir e, ihmalden ötürü o kırk tane canımızı kaybettik, orası var. Oradan dönüyoruz, ekonomi bir taraftan konuşuluyor. Oradan geldik, doktorlar gerçekten adamlar dayak yiyor paso falan, onunla alakalı bir şey var. Var oğlu var, bitmiyor ki anasını satayım.
daha büyük sıkıntı.
Konuşacağız mı yani? He. He, alo.
Efendim dayı.
Masum, oğlum ben Hasan'dayım. Bak bu hastaneye geliyor, orada kadın bize diyor sıra var mıra var.
Heh.
Hemşireye yani şiddet olarak şey yapmak da istemiyoruz şimdi durduk yerde.
He.
Onu bir geldiğimiz zaman sen ayarla. Boşuna mı doktor oldun amına koyayım, sikem böyle iş.
Tamam. Tamam dayı, tamam tamam hadi.
Bir de şeyler vardı ya, kuzum okuyun büyüyünce doktor olun da bize bakın. Biz kocadık gayrı, sırtımız nem hep ağrıyor. Siz doktor olun ki ileride size gerek, bize bakın siz. <laughs> Bu teyzeler. <clears throat>
Akrabalar işte. Burada günlük hasta kayıtlarımıza bakıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aynen yatırım yapıyor yani, şey değil hani sen doktor ol iyi bir hayat yaşa, ay, bana ne lan, ne olursan ol. Ama eğer sen doktor olursan bize de bakın, biz kocadığımız için.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hanginiz hastaydı?
Yengen hasta, yengen hasta.
Evet. Ee, uzansın mı?
Sırtını dinleyebilir miyim?
Benimkini dinle. Benimkinin bir tek hırıltılısı.
Evet.
Yaz ilaç yaz ilaç. Biz Google'dan baktık. İlaç yaz geçer.
Anladım. Ne yazayım?
Antibiyotik yaz. Kas gevşetici yaz. Ağrı kesici yaz. Normalde hasta olmuyor, ben yengene söyledim. Kafasını kurutmuyor.
Selam chat.
Tamam.
Ben Mansur Yavaş.
Bir de rapor
Aleykümselam. Hammer eyvallah, teşekkür ederim abi desteğin için, sağ olasın.
yaz rapor.
Ee, nerede çalışıyordunuz?
Çalışmıyor, bana yazacaksın.
Ha. Kaç gün yazayım?
Bir hafta on gün yaz.
On gün iyidir. Tamam.
Ver. Ver ver.
Geçmiş olsun.
Sen kapıyı örtersin.
Tamam.
Mahsun Bey,
Selim Bey.
bu ne utanç tablosu?
Ne oldu?
Geçen ay yalnızca altı tane biyopsi, beş tane M R yaptırmışsın.
Evet, o kadar ihtiyaç vardı.
Nasıl ihtiyaç vardı ya? Sen beni batırmak mı istiyorsun? Servet düşmanı. Bak Hilmi Bey'e. Geçen hafta on beş tane biyopsi, yedi tane M R yaptırmış.
Ama efendim her başı ağrıyana yani anjiyo mu yapacağız, M R mı çekeceğiz?
Yap kardeşim, yap. Sağlık testinin kime ne zararı var? Hadi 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 hadi. Para lazım, hasta lazım, para lazım, hasta lazım, para lazım.
Şimdi Mahsuncuğum, sen beni diğer ilaç müesseseleriyle karıştırma. Sen bizim kalp ilacını yaz, ben seni de göreceğim. Antalya'da bir de tatil ayarlıyorum, senin adını da yazacağım, kafan rahat olsun.
Seytan Bey.
Ya beymeyi bırak işte, iki tane adam konuşuyoruz ya.
Tamam, ben kardiyolog değilim. Ağrı kesici ver yazayım.
Kardeşim şu kadar ilaç kime ne zarar olacak? Yutsun gitsin adam ya, keyfine baksın. Bak ben seni de görüyorum, odana iki kutu kalem bıraktım. Allah sen gene iyisin. Ben şimdi gidiyorum, Cenk Hoca beni çağırıyor. O ilaçların hepsi bitecek. Hepsi bitecek onların. Çok para vereceğiz seninle. Karşı eczaneye iki kamyonla indiriyorum. Hadi görüşürüz.
رأسي يدور، معدتي تؤلمني، معدتي تحترق، أعيني.
Geçen gün yine Suriyeli bir tane kuryeyle yani ahiretlik olacaktık. Daha önce anlattım, bir kere yaşamıştım. Bana böyle garip garip ee falan yapıyordu. Bilmiyor Türkçe konuşmayı. Adres anlatıyorum anlamıyor falan. Dün gece mi? Ondan önceki <laughs> gece mi ne? Saat üç <laughs> tamam mı? İşte bizim misafirler var dedim ya. Bizim moderatör agalar var. Onlarla oturuyoruz. Karnımız da acıktı. Yemek söyledik abi. Normalde işte kırk dakikada falan geliyor. kırk dakikada gelmesi lazım yani, öyle yazıyor. Artık böyle kırk beş, elli, bir, bir saat beş, bir saat on, bir saat on beş, bir buçuk saate doğru gidiyor falan. Biz şeyden yazdık. İşte getir müşteri temsil hizmetçisi ne şeyse artık. Oradan da herhalde buna falan yazdılar işte teslim edilecek. Adam bizi aradı.
Adam evin yerini karıştırmış, başka bir yerde sanıyor. Adama tarif ediyorum. Ya bak diyorum şurası, şu yoldan şöyle şöyle aşağı gireceksin. Zaten orada görürsün falan. Tamam diyor, kapatıyor. üç dakika sonra bir daha arıyor. İşte şurası mı? Diyorum kardeşim bak orası değil. Şurası. Orasında işte senin şu an olduğun yerden şöyle gideceksin, buraya geleceksin. Bu kadar. Kapatıyor, beş dakika sonra bir daha. Artık yani böyle hani gözüm falan seyirmeye başladı. Yani çünkü beş dakika falan da onu anlatmaya çalışıyorum. Adama anlatıyorum, adam şey diyor. Eee evet. Bayrak evler değil mi falan. Değil, değil, değil. Bak orası değil canım. Şurası. Abi en son bu beş kere falan tekrarlandı yaklaşık o telefonla arama meselesi. En son dedim ki sana, dedim ki sana konum atayım. Yani sana konum atayım. Sen işte buraya kadar gel, buradan gir. Tamam. Ondan sonra konum attım adama. Hani kapıya geliyor işte güvenliğe diyor ben şuraya geldim. Güvenlik beni arıyor. Diyor ki burası mı? Diyorum evet burası, yollayın. Bu. Gelen herkes böyle geçiyor. İşte sipariş getiren. Adam kapının önünde beni arıyor. Ben diyor buraya geldim, güvenlik beni içeri almıyor. Abi diyorum söylesene hani ben şu daireye ge- sipariş getirdim diye. Öyle alacaklar seni içeri diyorum. Yok yok vallahi beni almıyorlar diyor. En son oradaki güvenlikle konuştuk. Ya dedim hani böyle sipariş, tamam beyefendi dedi, gönderdiler. Yani hani yok adam anlayamıyor ki. Adam beni anlamıyor. Benim dediğimi anlamıyor. Güvenlikle konuşamıyor orada. Yani dangalaklık şeyde e, e, iş yeri sahibinde, aptal herif. Madem çalıştıracağım başka bir işte çalıştır. Adam adres bilmiyor, yer bilmez, yön bulmaz, kimseyle konuşamıyor. Sen bu adamı kurye diye yollamışsın yani. Valla yerimde başkası falan olsa döver yani o adamı <laughs> gece gece, ben söyleyeyim bak. İki saatin sonunda geldi yani sipariş Allah'a şükür. Şikayet etme değil. Bir puan verdim. Ben böyle çok puan vermem yemek şeyine. Böyle çok sinir olmam falan lazım. Bir puan verdim. Ondan sonra da bir daha da oradan yemek söylemem. Bu kadar al. Yani şikayet bu yani. Çünkü şeyi nasıl çalıştırıyorlar bilmiyorum. Hani ucuz işçi diye mi çalıştırıyorlar? Çalışma izni şusu busu var mı bilmiyorum. Yani. Bir de bundan önce şey bir puan vermiştim. Onu anlattım bilmiyorum. Bir daha buradan sipariş vermeyin dedi bana kurye. Bayağı yüzüme karşı böyle. Nasıl ya falan oldu. <laughs> Abi. Eyvallah vermem bir daha dedim. Vermiyorum da bir daha oradan. Bir de ona bir puan verdim. Sebep iş ya bir adresi bulamamış. <laughs> Yani çok hayatımın şokunu yaşadım orada. Yine bir sipariş verdik ama insani bir saat. altı yedi falan. Yani normal bu saatler işte.
Yemek siparişi verdim. Çok geç kaldı. Bir buçuk saat falan oldu yine böyle. Ben de yazdım işte yine işte müşteri temsilcisine. Sanırım ben oraya yazınca bunlar restorana arıyor. Restoranda bu kuryeleri darlıyor çabuk götürün diye, tamam mı? Ben de doğal olarak yani dedim hani götürün. Çabuk getirin, açım yani, yazdım bir buçuk saat oldu. Neyse abi sonra işte aşağıdan zile bastı. Evet dedim yollayın. Normalde bir üç dört dakikaya falan geliyorlar. Hani aşağıdan yolladıktan sonra güvenlik. on beş dakika oldu, adam gelmedi. Yok hala ortada. Ne zil çalıyor ne bir şey. Lan dedim başka bir ya dedim başka bir yere bıraktı. Ya da dedim adam oturdu yemeği yiyor. Hani çünkü on beş on altı dakika falan olmaya başladı artık. En son bir Altayır havlamaya başladı. Altayır ayak sesini havlıyor ya. Ha dedim sonunda geldi ya, kalktım. Adam çaldı kapıyı. Açtım kapıyı. Adam şöyle karşımda. Al. Al. Ben bak vallahi işi bırakacağım falan. Abi dedim hayırdır ne oldu, işi niye bırakacaksın? Hani ben bir de hani bana yakınıyorsun da ben ne yapabilirim abi? Hani ben sana iyilik yapıyorum. Senin buradan maaşın çıkacak ya hani. Ben buradan alışveriş yapıyorum. Senin maaşın çıkacak bu parayla. Bir daha dedi sakın dedi buradan sipariş vermeyin. Bu da sinirli sinirli söylüyor böyle. Şok oldum oğlum hayatımda çünkü ilk defa yani bir hizmet sunan bir yerden hizmet aldıktan sonra bir daha sakın buradan sipariş vermeyin gibi bir şey duydum. Hani normalde gelip aa, yüksek puan verir misiniz falan filan bir şey yapıyorlar ya da işte hani iyi günler diyor gidiyor en şeyi düzü. Adam diyor ki bir daha buradan sakın sipariş vermeyin. Dedim niye abi? Ben diyor buranın adresini bulamadım. Benim problemim değil. Evim gayet bulunabilir bir yerde. <laughs> Hani her gün de bir sürü sipariş geliyor. Onlar buluyor demek ki. İşte ben diyor abi dedim hani işte yazıyor. Ha şey dedi bak dedi apartman numarasını yanlış yazmışsın diyor. İşte seninki diyor iki blok diyor. Burada üç yazıyor diyor. Nerede üç yazıyor abi? Bakayım dedim. Orada işte üç bina numarası olarak yazıyor. Adam onu daire numarası zannetmiş ki daire numarası ayrı bir şekilde yazıyor orada. Hani kendi karıştırmış. Falan böyle sinirli sinirli bir daha buradan sipariş verme. Vallahi işi bırakacağım. O kadar bıktım falan yaptı. Hayırlı günler abi dedim, girdim içeriye, bir de ona bir, bir puan verdim yani. Orada bu adamla onunla da kavga etmedim. Dedim ya sinirli koşturuyor sağa sola olur yani böyle falan <laughs> dedim ya. <laughs> Ama garipti, bir de böyle bir olay yaşadık. O konuda evet getir kuryeleriyle hiç sıkıntı yaşamadım çok şükür. Bu ne abi? Suspect PurpleBixi.
Gecenin saat üçünde hangi piç üç ıslak hamburger sipariş verdiyse Ona da iyi geceler. Üç ıslak hamburger ne lan? Yesen ne olur, yemesen
Ben buna çok tilt oluyorum. Çalışma lan o zaman dürrük. Çalışma, bırak lan işi. Geçen sene bir ara akım olmuştu bu. Yani anlıyorum, böyle aşırı yağmurlu, karlı havalarda çıkmayalım. Tamam, bence de çıkmayın. Eyvallah. Ya ka- çok kaza falan oluyor çünkü hem kendi canları hem çevredeki insanların canları falan. Okey, belli düzenleme getirilsin de. Yani geçen sene bu R P olabilir abi, şey bir ara bu akım olmuştu. Bayağı video falan atıyordu kurye arkadaşlar. Ya çalışma kanka, bırak o zaman. Gecenin saat üçünde şu mu söylenir? Canım istedi söyledim. <laughs> Bu kadar basit. <laughs> A B O eyvallah abi.
geceler. Üç ıslak hamburger ne lan? Yesen ne olur, yemesen ne olur üç tane ıslak hamburgeri yani.
<laughs> Yiyeceğim. Teşekkürler.
Tara, saadeni doktor.
Allah Allah. Günün en sevdiğim saati. Mesaimizi bitirdik, evimize gidiyoruz.
Efendi bak beni delirtme, o kulağındaki kulaklığı çıkar, sana burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Lan nasıl tek kişilik bu M R makinesi?
Gökhan hoş geldin.
Bunun paranız yok mu siz koskoca hastanesiniz? İki kişiliğini niye almıyorsunuz? Ben çocuğu nasıl sokacağım tek başına o fırına? He? Amına soktum.
Neyse. Doktor hasta arasına girilmez. Biz evimize geçelim. Ben de ne yapayım? Sıkılıyordum akşamları. Gittim Vatan Bilgisayar'a. on ikinci nesil Intel işlemcili üç bin yetmiş Ti ile güzel bir M S I aldım.
Güzel. Tamam.
Oyun oynuyorum. Arada da fakülteden arkadaşlarla görüşüyorum. Keyifli oluyor. Zaman geçiyor.
Biz İtopya'dan alıyoruz abi.
Bakın bu
İtopya bayağı daha iyi diyorlar. Biz de deneyerek görüyoruz. İtopya'dan şaşamam. Sorry.
arkadaş beyin cerrahı. Fakültenin en parlak öğrencisiydi. Şu anda yurt dışına kaçıyor. Bir açsa da. Hah, açtı. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Valla ne yapayım Masum? Bulgaristan sınırını geçtik. Sırbistan'a girdik şimdi.
Güzel.
Ya var ya bizi Sırbistan sınırında bir dövmüşler. Ama ama Avrupa'nın dayağı bile farklı oluyor ha. Mahsun, ma şarjım bitiyor. Ben ben varım. Tamam.
Bana göre bu işin tek çözümü renk. Önlüklerin rengi. Önlüğün rengi beyaz yerine her hafta farklı bir renk olursa en azından kafa karıştırır. Bir saniye.
Erike hoş geldin.
Mahsun oğlum nasılsın? Ee, iyi misin? Bir çay içeyim diye geldim.
Bize bir bak.
Bir de o belim mi ağrıyor ora bir, bir bakarsın. Bir öfelersin.
Doktorun da harbiden bu su kötü ya abi. Yaşlar falan geliyor değil mi? Şurama bir bak cart çurt falan diye. Benim prostatı bir kontrol et. Amca ben daha pratisyenim. Ya doktor değil misin bir elle ya? Öfele bir.
Ya, ne diyorsun? <laughs> Oğlum benim.
<laughs> Allah yardımcınız olsun arkadaşlar. Zor. Her işin zorlukları var.
Ti ho cercato stamattina, mentre il sole si svegliava. Ti ho trovato accanto a me con la tazza del
Eline sağlık. Güzel bir video yapmış röportaj adam. Bir kavanoz vur bari.